Gereği yapıldı uygulaması aplikasyonu daha hayata geçmeden tartışılmaya başlandı. Trafikteki can kayıplarını, trafik ihlallerini bitirmek için canla başla çalışan Sayın Bakanımız Ali Yerlikaya gereği yapıldı aplikasyonunu hayata geçireceklerini söylemişti. Bu uygulama ne içeriyor? İki bölümden oluşuyor. Asayiş ve trafikle ilgili bölümden oluşuyor. Örneğin bir vatandaşımız bir asayiş bozukluğu gördü ya da bir trafik kuralı ihlali gördü ya da trafikte bir tartışma gördü. Bunu fotoğraflayıp videosunu çekip bu uygulama üzerinden kolayca yükleyebiliyor. Tabii ki yükleyen kişinin bilgileri kesinlikle gizli kalıyor ama bu uygulamadan herkes ne olup bittiğini, o fotoğraftan sonra ceza verildi mi, cezai işlem uygulandı mı bunu da görebilecek. Kısacası kapsamı böyle. Burada özellikle şehir içerisindeki asayişi ve trafik kurallarını düzeltmek için yapılmış bir uygulama. Evet, güzel bir uygulama. Ben de bu uygulamayı destekliyorum bu arada. Şimdi sürücüler dikkat etmeye başlayacaklar. Acaba biri fotoğrafladı mı, videomu çekti mi diye böyle bir düşünce içerisine girip kural ihlali yapmamaya çalışacaklardır ya da asayiş bozukluğu yapmamaya çalışacaklardır. Ama burada şöyle bir şey oluşuyor. Şimdi ben birinin benim videomu ya da fotoğrafımı çektiğimi gördüğümde ne yapacağım? Yani öfke patlaması yaşayabilir sürücüler. Aracından inip o vatandaşı tartaklayabilir, dövebilir, hatta öldürmeye dahi gidebilir. Ya da bir sürücüler paranoya içerisine de gelebilir. Elinde her telefon gördüğü kişinin şöyle tuttuğunda acaba bu beni mi çekti deyip bir paranoya içerisine girip o kişiyle tartışma içerisine girebilir. İnşallah böyle bir şey olmaz. Bu uygulama şehir içerisindeki asayişi ve trafik kurallarını maksimum seviyede düzeltir düşünüyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.